Reportare'den herkese merhaba. Her cuma olduğu gibi yine Celal Karadoğan'la birlikteyiz ve Bir Derdim Var karşınızdayız. Celal hoş geldin, merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, bu hafta ikimiz varız. İlk programda olduğu gibi ara ara böyle yayınlar da yapacağız. Çünkü konuşulacak konu çok, üstüne üstlük. Bu konuyu en iyi bilen, Türkiye'de dezavantajlı çalışan, dezavantajlı insanların durumunu en iyi bilen insanlardan birisinin yaptıklarınla. Bu hafta, geçtiğimiz hafta bir spoiler vermiştik. Din ve engeller üzerine konuşacağız demiştik. Ancak o konuda ikimiz de açıkçası biraz tembellik ettik. Yeterince çalışamadık. Bu haftayı dolduracak insanlara gerçekten iyi bilgi aktarabilecek şekilde hissetmediğimiz için kendimizi hocaya dedik ki çalıştığımız yerden sor. Özel eğitim üzerine, Türkiye'de özel eğitim üzerine biraz konuşalım. Hemen sana ben şuna başlamak istiyorum. Türkiye'de genel olarak engellilere uygulanan özel eğitim programları nasıl?
Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi aslında geçen hafta konuşacağız deyip konuşamadığımız konuyla ilgili sağ olsun sevgili eşim şey görmek istemiyorum dedi. Celal Karadoğan tutuklansın gibi bir başlık görmek istemiyorum dedi. Onu önümüzdeki günlerde mutlaka konuşacağız. Çünkü dinlerin engeller üzerindeki etkisi bugün toplumda engellerin varoluşu, nerede durduğuyla da çok ilintili. Soruna gelecek olursak Türkiye'de özel eğitim ve rehabilitasyon hizmetleri nasıl bir çerçevede ve nasıl koşullarda yapılıyor? Türkiye'de 2006 yılına kadar Türkiye'de yalnızca Bağkur ve SGK'lı ailelerin çocukları özel eğitim ve rehabilitasyon hizmetlerinden faydalanıyordu. 2006 yılında iktidarın çıkarttığı yasayla Türkiye'de rehberlik ve araştırma merkezleri kuruldu ve bu rehberlik araştırma merkezlerinden %40 ilgili raporu olan, yani özel eğitim alması gerekiyor ibaresini taşıyan bir rapor aldığında okullarda gidip özel eğitim alıyor olacaktı. Ama bu iş bir anda çok kısa sürede 2006 yılında bu hizmetin verilmesiyle birlikte bu alan birdenbire ticari bir alana dönüştü. Engelli insanların faydasına değil patronların faydasına bir alana dönüştü. Onu kısaca açmam gerekirse şimdi şöyle, Adana'da 100'ün üzerinde özel eğitim ve rehabilitasyon merkezi var.
Ve bu özel eğitim merkezlerinin tabii ki içerisinde iyi çalışan ve işini layıkıyla yapan insanlar mutlaka var. Onları tenzih ederek söylüyorum ama %99'unun başında patronlar var. Özel eğitimle hiç ilgisi olmayan, bu alandan sadece para kazanmayı hedefleyen insanlar var. Çok sınırlı sayıda bu işin eğitimini almış insan okul sahibi. Bütün Türkiye genelinde. Genelde insanlar bağını bahçesini satıyor. Telefon mu? Yani teknoloji dükkanı mı açalım? Şu işimi yapalım diye düşünürken birileri diyor ki ya engellilerde devlet bütçe veriyor. Çok güzel yani garanti para. Tıpkı köprüler gibi. Yani hiç şeyi yok. Kaçarı göçeri yok. Belirli bir maliyeti var zaten taşımayla ve personel giderleriyle birlikte. Dileyen herkes bu okulları açtı ve zaman içerisinde söylediğim gibi birbirinden niteliksiz, birbirinden anlamsız, hatta engelli insanların yaşamına, en azından bedensel engelli çocukların ve gençlerin yaşamına tam tersine şey yapan, zarar verdiğini düşündüğüm bir model var. Bu model şöyle, bedensel engeller özelinde haftada 2 gün birer saatlik fizik tedavi şeklinde oluyor. Otizm, Down sendromu gibi mental gruplarda ise yine haftada 2 gün, fakat onların bireysel dersleri de oluyor çocukların. Ama burada bizim görmemiz gereken özel eğitim alanı ile ilgili esas nokta şu. Yeni yeni bir takım tedbirler alınsa da maalesef özel eğitim merkezlerinin birçoğu çocukları okula dahi götürmüyor. Geçtiğimiz programlarda da dile getirdik ve hala bugün de konuşsak boşa gitmez. Türkiye'de enflasyonla ilişkili artan büyük bir yoksulluk var. Örneğin bedensel engelli insanlar için devlet 1200 TL ödenek tahsis ediyor okula. Aileyle görüşüyorlar. Diyorlar ki 200 TL'yi size verelim, çocuk okula gelmesin. Şimdi 200 TL birçok bazı insanlar için çok küçük bir para gibi görünüyor olabilir ama benim bahsettiğim insanlar için çok ciddi rakamlar bu rakamlar. Ya da diyor ki elektriğini ödeyeyim, gıda yardımı yapayım. Çocuk okula gelmesin. Başka art niyetli okullar mental gruplarda şöyle şeyler yapıyor. Birinci çocuğu alıyor. Servisler zaten full, böyle tıka basa dolu maalesef. Adana gibi yerde klimasız servislerle götürüp getiriyorlar birçok okul bu çocukları. Birinci çocuğu alıyor. 15. çocuğu aldığında zaten aradan 2 saat geçmiş oluyor. Tekrar ilk çocuğu bırakmaya başlayıp döndürdüğünde yani kabaca 2,5 saat çocukları servise gezdiriyorlar.
Aileler de şimdi insanlar dışarıdan olayı bilmediği için maalesef yanlış yorumluyorlar. Şöyle şeyler yaşanıyor. Özellikle annelerin kendine zaman ayırabilmesi çok zor engelli çocuğu varsa. Bu özel eğitimde geçirdiği sürede anne evini temizliyor, pazarına gidiyor. Yani kişisel kendine bir zaman ayırmak, o maalesef hani kadına biçilen rol ve hani bu belki de çok yanlış bir cümle kurdum, belki değil kesinlikle. Ama ne demek istediğimi izleyiciler anlamıştır. Özür dilerim o anlamda. Annelere biçilen misyonla birlikte şöyle bir hikayenin içerisine düşüyoruz. Herkes diyor ki ya anneler, aileler çocuklarına, özellikle bu özel eğitimcilerin söylemidir. Anneler çocuklarını buraya atıp gidiyor. Yeter ki burada daha fazla zaman geçirsin diye. Yani siz özel eğitim kurumu olarak ailelere bir destek programınız yok. Uluslararası standartlarda yani bu özel eğitim meselesini Türkiye çıkartmış olabilir mi? Hayır. Gelişmiş ülkelerde çok uzun yıllardır, özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra savaş yaralanmaları çok büyük yaralanma, yani çok büyük kitleler engelli grubuna girdiği için bu fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezleri gelişmiş ülkelerden başlamışlar. Biz yeni bir şeyi uygulamıyoruz. Örneğin birçok ülkede annelerin ve babaların aile eğitimi dediğimiz eğitimler var, destek süreçleri var. Bunların hiçbirini bu okullar sağlamıyor. Tamamen ticari bir alana dönüşmüş durumda. Hani bunu böyle bilen birisi Sayıştay raporlarını keşke okuyabilse de 2006 yılından bu yana Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu okullara kaç milyon lira, kaç milyar lira, çünkü milyar dolarlarla ifade edilen rakamlar basit bir hesaplamayla. Devletin harcadığı parayla engelli bireyler üzerindeki etki hiç örtüşmüyor. Kabaca böyle söyleyebiliriz ilk kısımda.
Tam burada şunu sormak istiyorum ben Celal, çünkü biz hala içindeyiz ama hani devletlere göre artık dünyada koronavirüs salgını, Covid-19 salgını bitmiş gibi gözüküyor. Önlemler kaldırıldı, yeni aşı dozlarından bahsedilmiyor ve bu salgının başında yaşanan o ard arda gelen karantina dönemlerinin özellikle otizmli ve Down sendromlu çocuklara ve onların ailelerine çok ağır etkiler yaptığını biliyoruz. Hatta bununla ilgili seninle daha önce de yayınlar yapmıştık Medyascope'ta. Şimdi durum ne? Bu salgının etkileri ortadan kalktı denilerek birazcık olsun bir iyileşme var mı? Yoksa orada da salgınla birlikte gelen kötüleşmenin üzerine daha kötü hale mi gidiyoruz?
Şöyle, zaten engelliler ve aileleri çok kötü bir durumdaydı.
Salgın neticesinde çok daha kötü bir duruma dönüştü şartlar. Kendi adıma da ve birçok insan adına da en azından eski kötüye daha yakınız. Sokağa çıkabiliyoruz. Özel eğitimler açıldı, fizik tedavi merkezleri açıldı, spor kulüpleri açıldı, antrenmanlar yapılabiliyor, çalışmalar yapılabiliyor. Ancak bu işin genelinde bir eksiklik var. Yani genel olarak Türkiye'de engelli olmak, engelli çocuk sahibi olmak çok sıkıntılı bir durum. Yani devletin sosyal politikalar çerçevesinde uyguladığı, sunduğu hizmetler gerçekten bugünkü koşullarda hiçbir anlam ifade etmiyor. Özellikle hani geçmişte özel eğitim merkezlerinin şöyle aktiviteleri vardı da şimdi daha nitelikli hale geldi diyemeyiz ki. Engelli ailelerin psikolojik destek alması gerekiyor. Bunlarla ilgili halihazırda da hiçbir iyileşme yok. Hiçbir yeni programlar yok. Burada yine anneler üzerinde, yani belki de insanlar şey yapacak, niye kadınlar üzerinden engelli çocuğun sorumluluğu niye hep anneye biçiliyor diye, ama hani biz gerçek olanı şu, bugün yaşadığımız şeyi de konuşmak durumundayız. Böyle olmaması gerektiğini ben de biliyorum ama bugün anneler ilgileniyor. Maalesef böyle. Birkaç tane baba var. Ben 20 yıldır bu alanda çalışıyorum. Engelli çocuğu olup da çocuğun arkasında duran çocuğun ihtiyaçlarına ve ihtiyaçlarına yönelik bir yaşam sunmaya çalışan neredeyse insan yok. Yani annelerin, ailelerin iyileşmesinden bahsedemeyiz. Yine özel eğitim alanında da böyle bir iyileşme yok. Zira bu iyileşmeyi bekleyemiyoruz da. Çünkü bu özel eğitim alanlarının bir defa gelecek hafta çok bu alanda teknik bilgiler verebilecek konuklarımız olacak. Ama hani bunu çok basit izleyicilerimiz de çok düşündüğünde hemen aklına gelecektir. Türkiye'de şöyle bir model var. Serviste bedensel engelli çocuklarla zihinsel engelli çocuklar, mental retardasyon, bütün çocuklar beraber o serviste gidiyor. Bir tane belki birkaç tane vardır il il ama genele baktığınız zaman yine %99'u okul açıyor. Hem bedensel engelli çocuklarla çalışıyor, hem Down sendromlu çocuklarla çalışıyor, hem otizmli çocuklarla çalışıyor. Yani bu çocuklara aynı o küçücük okullarda gerçekten birkaç fotoğraf var. Yani bahçesi olmayan özel eğitim okulları var. Hiç bahçe yok, sıfır, beton, 4 katlı, asansör de yok. Yani en basitinden eğer devlet ciddi bir denetleme süreci işletiyor olsa bu okulların asgari engelli tuvaleti olmadığı için kapatılması gerekiyor. Yani Yerelden söylüyorum ben, İzmir'dekini ne bileyim, herkes kendisini biliyordur ama burada olan neyse aşağı yukarı Ankara'da olan da odur. Gezelim, Adana'da 100 tane okul var. Erişilebilir engelli tuvaleti ya 5'tir ya 10'dur bu 100 okul içerisinde. Yani devlet bu okulları denetlemekten artık kendini imtina etmiş durumda. Şöyle şeyler var. Mesela fizyoterapistlere hani demiştim ya çocuklar okula gelmesin bir para karşılığında şey yapıyorlar. Fizyoterapistlerin diplomalarını kiralıyorlar. Bunu devlet bilmiyor mu? Ben biliyorum bir yurttaş olarak, devlet bilmiyor mu? Biliyor tabii ki. Burada çok büyük bir rant var ve bu rant 2006 yılından bu yana peyderpey patronlara dağıtılıyor. Bugün özel eğitim kurumlarının sahipleri içerisinde bir tanesi yoktur ki ortalama zengin olan, hepsi çok zengin insanlardır. Şimdi baktığınız zaman birileri zengin oluyor. Engelli gençlerle ilgili şöyle bir şey yok sevgili Tamer. Bir çocuk geldi okula. Ya bu çocuk 3 yıl sonra ne yapacak? Nerede olacak? Ya zaten özel eğitim modülünde ben bedensel engelli bireylerden bahsediyorum. Ayrımcılıkla mücadele diye bir modül yok. Sokakla ilgili bir şey vermiyor sana. Ben küçücük bir hikaye anlatarak, kişisel bir hikaye anlatarak bugün nasıl zarar verdiğini de ifade etmek istiyorum. Ben 1994 yılında tekerlekli sandalye basketboluna başladım. Bulunduğum mahalleyle basketbol antrenman salonunun arası yaklaşık 2 saat sürüyordu yaya gittiğimde. 2 saat gidiyordum. 1 saat 15 dakika antrenman yapıyordum. 2 saat geri geliyordum. Kış, yaz hiç fark etmiyor. 14-15 yaşında çocuğum. Siz bugün Adana'da, İstanbul'da 15 yaşında bir genci, bedensel engelli benim koşullarımdaki bir genci dolmuşa binmeye ikna edemezsiniz. Bir yerden bir yere götüremezsiniz. Çünkü pamuklar içerisinde bu özel eğitim merkezleri yıllardır servisle alıyor şimdi müşteri ya. Nasıl ki bir restoranta gittiğimiz zaman usta bize yemeği beğendirmeye çalışır. Tam aynı zihniyet. Özel eğitimdeki tam olarak sahte bir gülüş, sahte bir sahiplenme. Yani ben 15 yaşında 1995 yılında o kadar yolu gidebiliyordum. Bugün benim bir sporcum dahi bunu yapamaz. O yaşta. Şimdi kendi başına kulübe gidip gelen birçok sporcumuz var ama o yaşta bir çocuk yapamaz. Servis diyor çocuk, mesela diyorsun ki antrenman, servis ne zaman? Yani çocuğun zaten meselesi şu. Toplumdan izole yetişiyor. Devlet politikaları bu yönde. Toplumun bakış açısı bu yönde. Özel eğitimin derdi şu olmalı. Bir restoranta gittiğin zaman nasıl garsonla iletişim kurmalısın? Ya da rampanın önüne birisi park ettiği zaman onunla nasıl mücadele etmelisin? Nasıl hakkını savunmalısın? Buna benzer hiçbir şey yok. Müşteri olarak geliyorlar. O çocuk 10 yıl sonra da aynı fiziksel ve psikolojik durumda. Maalesef yoksulluk da söylediğim gibi artık tamamen başka bir yere evrildi Türkiye'de. Okula gitmeden Bu çocuklar üzerinden milyonlarca lira para kazanılıyor. Ya ben yanlış bir şey de söylemek istemiyorum. Benim hakkımda dava açarlar, açsınlar. Ben onunla şu sıralar çok müsait değilim davayla uğraşmaya. Yani gerçekten çok çirkin şeyler var bu özel eğitim alanında. Yani eğer aileler izliyorsa zaten biliyordur. Yani
Peki şöyle yapalım Celal. Bunları düzeltmek için nereden başlamak lazım? İlk adım ne olmalı ve ikinci adım ne olmalı? Çünkü bir taraftan bakınca da kağıt üstünde bu özel eğitim merkezlerinin kurulmuş olması, işte çocukları servisle alıp götürüyor olması bir çaba gösteriyor ama bu çabanın arkası boş diyorsun sen. Çok da haklısın. Bu çabayı gerçekten bir şeye dönüştürmek, yani o iş yapan insanlar da tamam kazansın ama özünde biz çocuklarımızı kazanalım geriye. Bunun için nereden başlamak lazım?
bunun için hayır, o insanlar kazanmasın. Devletin bu işi eğer yani teknik olarak bu kamusallaştırılmalı. Yani devlet bu işi kendisi yapmalı.
Kazansın derken patronları kastetmiyorum ben, çalışanları kastettim. Yani bu işi yapan insanlar da kazansın.
Yok ya çalışanlar, hayır Tamer, onu da söyleyelim hazır yeri gelmişken. Özel eğitim alanında çalışan insanlar ücretli köle. Patron ne yapıyor biliyor musun? O kadar işsizlik büyük bir boyutta ki özel eğitimde bunu şöyle kullanıyor. Ben fizyoterapistim, asgari ücret alıyorum ama benimle 3500 TL'ye anlaşıyor. Her ay bankamatikten çekiyorum, o paranın üstünü sana, patrona veriyorum ben. Böyle bir sistem, kölelik sisteminde çalışılıyor. Ama ne yapılması gerekir sorusu, bir defa bu iş ayrılmalı. Yani bedensel engelli çocuklarla Down sendromlu çocukların, otizmli çocuk bireylerin her birinin ayrı merkezleri olmalı. Ben ayrıştırmak anlamında söylemiyorum. Eğitimin kendi doğasında bu çocukları bireysel olarak yetiştirmek ve sonrasında bu grupları bir araya getirmek çok kıymetli olur. Bedensel engeller için söyleyeyim, mesela spor çok büyük bir fırsat. Paralimpik branşlarda spor yapan birçok genç benim tanıdığım, Hakkari'den İzmir'e kadar her yer, Karadeniz'e kadar en ücra köylerden milli sporcular çıktı. Tekerlekli sandalye basketboluyla, atletizm aracılığıyla. Bence özel eğitim alanında bedensel engeller için mutlaka ama mutlaka devlet teşvikiyle her ilde paralimpik tesisler oluşturulmalı. Zaten verilen fizik tedavinin 10 katını engelli sporcular antrenmanda harcıyorlar. 21 tane paralimpik branş var. Kimse zannetmesin ki ben sadece tekerlekli sandalyeliler için söylüyorum. Hayır, amputeler için ayrı branşlar var. Serebral palsili insanlar için ayrı branşlar var. Bunu bir defa bedensel engeller spora yönlendirilmeli. Eğer her insan da spor yapacak diye bir kaide yok. Ama bedensel engellerde özel eğitim modelini tamamen paralimpik oyunlar temeline oturtturup ve çok da ciddi devlet tasarruf eder bu işten.
120 tane paralimpik spor kulübü var Türkiye'de. Bu spor kulüplerine özel eğitime harcadığı kaynağın %1'ini harcasa, binde birini harcasa, inanın bugün Türkiye'de 4000 lisanslı sporcu var. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'na kayıtlı. Bu sayı 2 yıl içerisinde 20 bin lira, 25 bin lira çıkar. 25 bin lira çıkınca ne olur? Elit sporcu sayımız, paralimpik milli takımlardaki sporcu sayımız artar ve uluslararası başarı sayısı artar. Yani biz konuyu bir bütün olarak ele almamız gerekiyor. Tüm gençler için öyle ama ben kendi alanım olduğu için tekrar tekrar altını çizmekte fayda görüyorum. Bedensel engelliler gençler özelinde söylüyorum. Bedensel engelli gençler için başka eğitimler gerekiyor. Çünkü ihtiyaçlar başka. Sen dersen ki ya nasıl olacak bu eğitimlerin tamamı? Ben bunun tamamını bilemiyorum. Ben kendi alanımdan şunu söyleyebilirim. Ayrımcılıkla mücadeleyi öğrenmesi gerekiyor. Duygusal ilişkileri öğrenmesi gerekiyor. Keşke böyle büyük kurumlar, kaynağı olan kurumlar engeller ve engelli gençlerin sorunu diye bir araştırma yapsa ve gerçekten bu gençlere ulaşsa. Çok spesifik sorunlar var engelli gençler arasında, bedensel engelli gençler arasında.
Tam spesifik demişken çok halı altına süpürülen, konuşmadığımız, görmezden geldiğimiz bir durumu da sana sormak istiyorum. Bu kadar dönem içinde bir de Türkiye'ye çok ciddi bir mülteci akını oldu yıllar içerisinde. Türkiye dünyada en çok mülteci barındıran ülkelerden biri ve mültecilerin arasında da çok sayıda engelli insan, engelli çocuk var. Onlarla ilgili kısaca ne yapılıyor ve onları da artık buradalar onlar, yani isteyelim istemeyelim, beğenelim beğenmeyelim ama o mültecilerle artık birlikte yaşıyoruz ve onlar da artık bu topraklardalar. Onları geri göndereceğimizi hayal eden varsa bence çok yanılıyor.
Bence de.
Onlarla ilgili ne yapmalıyız?
Ya şimdi Türkiye'de maalesef <clears throat> özür diliyorum. Türkiye'de maalesef sığınmacılar, göçmenler özel eğitim ve rehabilitasyon hizmetlerinden yararlanamıyor. Yani bir RAM merkezine gittiğinde geçici kimlik kartıyla ona rapor çıkmıyor. Dolayısıyla hiçbir şekilde özel eğitimin içerisine dahil edilemiyor. Hatta bilmiyorum engelli olmayan gruplarda nasıl durum ama mesela aşı yapıldı mı mültecilere? Yani benim tanıştığım hiçbir engelli çocuk şu ana kadar aşısı yapılmamıştı. Genel olarak yapıldı mı bilmiyorum virüsle ilgili. Hiçbir hakka sahip değiller. Savaş yaralanmalarından dolayı çok fazla amputasyon geçirmiş, amputasyona uğramış engelli genç var, spor yapabilecek durumda, potansiyeli, muazzam potansiyelleri olan. Ancak gelin görün ki şu anda aileleri için bile bir yük haline gelmiş durumdalar. Bu maalesef böyle çok büyük bütçelerle yönetilen, ismini de vermeyeyim şimdi, devlet kuruluşlarının ya da vakıfların devlet destekli ya da uluslararası bir takım çevrelerle işbirliğine girmiş vakıfların Bugün 10 yılı aştı, kaç 12 yıla geliyor savaş başlayalı. Yani 10 küsur yıldır engelli mülteci gençler özelinde maalesef herhangi bir spesifik çalışma yapılmıyor.
Tabii böyle konuşurken ben bugün senin attığın tweet'i iyi haberi de paylaşmak istedim izleyicilerimizle. Çünkü iyi şeyler de oluyor bir taraftan sanırım. Çok yavaş da olsa, kötü şeylerin yanında az da olsa oluyor. Bu senin sevinçli haberini böylece izleyicilerimizle de paylaşalım ve istersen bu haftayı böylece bitirelim.
Evet.
Evet, Celal Karadoğan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Evet, iyi akşamlar. Sizlere de bizi izlediğiniz, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Gelecek hafta başka bir yayında görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, eğer bir destek verebilirseniz de üye olmanızı tavsiye ederim. Çok teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.